26 yaşındayım. Serebral palsi hastalığım var. Zamanımın çoğunu kara kalem ve yağlı boya resim çalışmaları yaparak geçiriyorum. Çizgilerim çerçevenin dışında.
24 yaşındayım. Spor hayatıma küçük yaşlarda jimnastik yaparak başladım. 6 yıldır profesyonel olarak judo yapıyorum. Planlı ve düzenli çalışmalarım sonucunda dünya judo şampiyonu oldum. Hayal dediler, başardım.
32 yaşındayım. Doğuştan işitme engelliyim. 10 yıldır midye kabukları ve diğer deniz ürünlerini hediyelik süs eşyasına dönüştürüyorum. Hissediyorum, üretiyorum.